EMDR terapisi, diğer bir deyişle EMDR'ın Türkçe karşılığı göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemlemedir. En basit tabirle EMDR terapisi, insanın yaşadığı travmanın sonucunda oluşan olumsuz durumu nötr hale getirmeyi hedefler. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Aslında hepimizin doğuştan var olan bir özelliği, zihnimizin en iyi yaptığı işlerden biri olan işlemleme ile. Beynimiz yaşadığımız bir olayı işlemler ve ana havuzuna gönderir. Olumsuz hissettiğimiz olayları da veya travmaları da aynı şekilde işlemleyerek ana ağına kaydeder. Yani belli bir süre sonra o olay bizim için eskisi gibi etkileyici değildir. Ancak bazen öyle bir durum yaşanır ki zihnimiz bu olayı işlemleyemez. İşte burada EMDR devreye giriyor. Burada aslında EMDR beynin yapamadığını yapmıyor. Zihnimizin bu işlemlemeyi yapabilmesi için ona yardımcı oluyor. Yani işi halleden yine beynimiz. Bu durumu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Vücudumuza aldığımız besinler sindirim sistemimiz vasıtasıyla hazmedilir. Ancak bazı besinleri hazmetmekte güçlük yaşarız. Nasıl küçük bir yürüyüş bu hazım sürecinde sindirim sistemine yardımcı oluyorsa EMDR de zihnin hazmedemediği olayları hazmedebilmesi için ona yardımcı oluyor. Peki EMDR nasıl işliyor? Gözlerin sola ve sağa hızla hareket ettirilmesiyle veya bir cihaz yardımıyla vücudun sol tarafına ve sağ tarafına gönderilen çift yönlü uyarımla beynin sağ ve sol bölgesi aynı anda uyarılarak travmanın işlemlenmesi sağlanıyor. Yapılan bu işlemlemenin sonucunda kişinin yaşadığı travmanın etkisinin nötr hale getirilmesi ve bu olayın ana ağına kaydedilmesi hedefleniyor. Çalışmanın sonucunda travma yok edilmiyor. Bu olay kişinin halen hatırladığı bir olay olmasına rağmen onun olumsuz etkisi ortadan kalkıyor. Kişi artık eskisi gibi zihninde bu olayı tekrar tekrar yaşamıyor, kötü hissetmiyor ve olayın oluşturduğu olumsuz davranışta değişim meydana geliyor. EMDR terapisi danışanın uyutulduğu veya bilinçsiz olduğu bir terapi değil. Terapi boyunca danışan çalışmayı bilinçli olarak sürdürüyor ve çalışmanın sonucunda bilinçli olarak bu travmayı halletmiş oluyor. EMDR terapisi her yaş grubuyla birçok psikolojik durumla çalışabilen etkili bir yöntem. Her grubunda kendi içerisinde belli başlı protokolleri var. Ancak dikkat edilmesi gereken önemli bir konu, bu yöntemin sertifikalandırılmış bir ruh sağlığı uzmanı tarafından profesyonelce uygulanması gerekir. Aksi halde istenmeyen bazı olumsuz durumlarla karşılaşılabilir. Burada anlattıklarımın dışında EMDR terapi yöntemi ile ilgili daha detaylı bilgi edinmek için, özellikle de travmanın oluşum süreci ve olası sonuçları hakkında daha kapsamlı bilgiler için web adresimde yayınladığım makale ve denemelerimi inceleyebilirsiniz.